Çok da şey direkt ne oldu ne?
Eyvallah. Kardeşim senin sistem vurdum. Kusura bakma. Bu ne ya?
Ne?
Kıyafet mi bıraktı orada? <laughs> Bak bak. Kardeşim onu niye giyeyim?
Hakan mı?
Ha?
Hakan abi.
<laughs> Onu niye giyeyim ben?
Allah'ım ya.
Ha? Onu niye giyeyim? Ha? Ha?
Allah'ım şu kıyafeti görmek istedim.
Burada mumya var. Ne demek istiyor? Mumya ile aynı mı demek istedi?
<laughs> Allah. Bu ne ya?
Ya bu ne ya? Takip etmeyin artık yeter.
Evet. Musab şimdi abi San Martin'e mi gitsek? Ama gerek yok bu konuşmalara.
Abi işaret işaret koydum ben.
Yerimiz belli. Yerimiz belli. Los'a gideceğiz. Musab Los'a gideceğiz.
<laughs> Biz bir kere ben Lost demiştim.
Artık kabullen. Ha. Ha.
Ondan sonra San Martin'e gidip ölmüştük.
Ha.
O günden beri niye benim üstüme atıyor?
<laughs>
<laughs>
Ya senin yüzünden çok öldük de neyse.
Evet, aynen abi.
Hadi, bu neydi şimdi? Aleykümselam arkadaşlar.
<laughs>
Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi şu uzaktakiler var ya Ufuk. Sağ, sağ tepe var ya, o tepe dedikleriniz.
Evet abi.
Abi bir pikliyorum. Adamlar en son sis attı. Dört kişi <laughs> artık baktılar uğraşamayacaklar. Hızlı hızlı böyle abinin canlarını azaltıyordum oradakileri.
O sisin içinde vardı ya abi çukurda.
Tutmasınlar diye.
O adam ne oldu ya? O tepeye çıkan mıydı?
O adam ne oldu kimse bilmiyor ha. Kimsenin haberi yok ondan.
O ar- a- araba bir dörtlü çakılıyordu ama aa, aynen geliyor. Uç tarafı alacaklar mavi.
Geliyor geliyor.
Mavi.
Sağınızda da bir tekli geliyor.
Sağ aynen o o geride kaldı abi, gelmiyor.
Araç.
Abi bunlar ne yapıyor?
Araç spamlanacaksın mı? Ya köfte almam. Ee, şu an ne yapıyorlar bilmiyorum ama bakalım bir.
Tamam bu uç kısımları buraları aldılar.
Ben bir havada duracağım.
Bak şurada. Bir tane.
Ben bilerek yaptım bunu zaten.
Orayı mı aldılar?
Bir tane orada var.
Şuraya üç dört kişi aldı.
Şöyle
üç kişi aldı orayı işaretimi. üç kişi.
Başka var mı acaba? Tekli nereye gitti?
O tekli.
Tekli çok geride kaldı. Gelmedi.
O bence gelmeyecek o buraya.
Ha. Aa buggy. Buggy alır gider ha.
Infoyu aldınız değil mi abi? Senin sürekli indiğin yer var ya. O mavi taraf.
Evet evet.
Tam mavi kısmına.
Aynen.
Şuraya.
Aynen tamamdır. Tamam Musab. Aa ateş ediliyor.
Abi niye bağırıyorsun?
Ateş ediliyor. Oradan ateş var ha. Musab benim yeri çalmamış inşallah. Evet çalmamış daha. Hızlıca bir lootumuzu yapalım.
Ne ben sürekli aynı yere atlıyorum. Hiç şaşma.
Hadi bakalım. Ee, şu an scrim'deyiz arkadaşlar.
O de önümü tutuyor hain insan.
Of öyle ya. Vallahi ben de öyle.
O hak etti ya.
Bana bırakıyorum abi.
Demin takımı uyandırdı hepimizi.
Abi kiti ben almadım abi kiti ben almadım.
<laughs> Harbiden bak siz kit veriyorsunuz, benim haneme yazılıyor kitler.
Ne?
Benim yanımda atıyorsunuz, ben bile topluyorum.
Alıyorsun bütün kitleri, basıyorsun, biz bandajla koşuyoruz işte.
Ben bir tane attım, iki tane kaldı. Sonra içeri girmeye çalışırken siste bastım. O zaman bitti işte artık ya.
Abi bende beş kit vardı, bir tane kaldı, sen düşün artık.
Hı?
dört. Ey.
Ben ses mi
Bende de
beş kit, bir kaldı.
duydum?
beş vardı bu arada.
Bende ne vardı? Bende de belki beş vardı. Tam hatırlamıyorum ama hepsi bitti. Bir üstüne sizden aldım.
Abi ben dibimden ses aldım sanki.
Sanki.
Valla geri çıktım, o derece bir ses yani. Refleks. Kesin biri dibimde.
Refleks kaçışı mı?
Aa, buralar sıkıntı ya abi.
Ya bak. Ulan San Martin'e gidelim dedim. Şuraya bak, haritaya bakar mısın?
<laughs>
Ha daha var ya, Musab'ı dinlemem.
Tamam.
Çok yanlış yönlendiriyor ya.
Bu adam nereye gitti ya?
Evin içinde bekliyorum Musab. Bir tane yerde yatıyor.
Vallahi harbiden pustu bekliyor. Ben var ya tam kapıdan çıktım, hareket etti.
Aynen.
İçeri girdim, bir daha ses çıktı. Nerede bekliyor şimdi?
Çok zorlama o zaman o kısmı.
Nasıl yapacağım ki? Çıkamam. Nerede olduğunu bilmiyorum. Al şuraya atladım, inşallah ölmem.
Hı.
Hadi. Tamam.
Musab oynamıyorsun, yaşıyorsun sen.
Ya yaşıyorum tabii ya. Solumdan çok yakın aldım sesi. Hareket etmiyor hain insan.
Demir üstüne çıkmış olabilir mi?
Bilmiyorum. Yok sanki şu şuradan aldım gibi duydum. Bak şey.
Hayır, ölmek istemiyorum. Bakayım neler var ya. Ölmeme değecek şeyler var mı orada?
Hmm.
Abi ben nasıl çıkacağım? Bu buradaysa çıkartmaz bu arada.
Bence orada kimse yok.
Tamam.
Net info.
Deneyeceğim, ondan sonra öleceğim. Ondan sonra ben niye San Martin değil de burası diyeceğim.
San Martin gidilmeliydi ama neyse. Bir şey demeyeceğim.
Biz buraya atlayıp kaç kere öldük abi?
San Martin'de mi?
Yok burası.
Ee, burada çok.
Ne? Biz burada ölmedik daha. Niye burayı kullanmayalım mesela?
Hmm. Yani niye kullanmayalım?
Ölmedik, ölmedik.
Yok, burası iyi ya zaten. Sıkıntı yok.
Kardeşim çıkın gidin ya. Hain insan. Ben şuraya bir şaşırtmalı bir şey aç.
Nefes almıyor. Ama kalp atışlarını duyuyorum.
Kardeş sen o kadar senaryo yazdın. Orada bence kimse yok ha.
Kalp, kalp atışlarını duyuyorum abi.
<laughs> Adamın mı?
Ha. Tamam geçiyorum. Ha, ha geçtim.
Geçme geçme.
Geçtim. Al. Lan harbiden kimse yokmuş.
Geçti mi? Ha ne dedim?
E bir şey kıpırdadı. Niye kıpırdıyor?
Kedi de o.
Ha kedi olabilir.
Ya böyle böyle korkacaksan her şeyden var ya, işimiz var ha.
Abi gözümle gördüğüm hiçbir şeyden korkmam.
Oy Ufuk sana dedi ha.
Oo.
Allah Allah.
Korkusuz Musab. M dört var. İşaretledim.
Oo, tam var ya dipçiğimi aldım sırtıma.
M dört işaretlediysen geliyorum kardeşim.
Allah nasıl yani?
Eyvallah.
Allah Allah.
Ya bu ne, bütün M dörtlere çöküyorsun ya.
üç istiyor mu abi üç?
Yeter ya. üç var.
üç isteyen var mı?
No.
Hı?
Aslında ben M dört bulamaz mıyım?
Hı?
No.
<laughs>
No, adam İngilizce konuşuyor. Anlamaman normal.
Ama no abi.
Evet öyle. Aksan farklı.
Bir M dört daha var abi aynı yerde.
Hangi aksanı Ufuk bu?
Almanca.
Bak.
M dört tam var.
Evet adam mesela Almanya'da çok yaşamıştır.
iki M dört he abi.
İngilizcesi biraz bozuk oluyor.
İngilizce, İngilizcesi bozuk değil, yok.
Kırdın beni Musab.
Aa, arada bir Türkçe konuşmaya çalışıyor.
Lan adamı nasıl kırdın ya?
Onu da zor zor yapıyor.
Durduk yere adamın kalbini kırdın.
Çıt etti çıt.
Adam bir kalbi yok ki.
Adam sırf üç dört tane yabancı dil biliyor diye yaptığın eziyete bak.
Ya alma.
Kıskanma.
Harbiden ha.
Oo ilk item buldum abi eyvallah.
Valla McLaren'ı dızladım.
İlk kit.
Bana şimdi bir şey olmadıysa bir daha da olmaz abi.
Kardeşim sana bir şey olmayacak. Bak artık bırak bu kıyamet senaryolarını. Hiç kimse yok orada da, o ekip de gitti.
Tamam adam yok.
Çoktan alanın ortasında şu an.
Ha tamam.
Abi M dört daha var ya Ersin abi bulamazsan burada var. Aynı yerde.
Evet tamam.
Alıyorum alıyorum.
Onu da mı alıyorsun?
İki tane var burada.
Ben buradakini aldım.
İki tane var burada.
Nerede Fuk?
Kar doksan sekiz var.
Altta da var, üstte de var.
Üstte en üst kat mı?
Altta da var, üstte de var.
En üst kat mı diğeri ama?
O kitlere bak.
Fark etmez. İkisinde de var.
Kit yuvası.
Allah Allah. Sabır ya.
Çantam yok ama.
Diğer M dört hangi katta?
Ne bileyim ya
Ben
Üstte
işaretine bak.
basmadım.
üstte de var, altta da var. Bu kadar. Hmm.
Opi karı getir kardeşim
Hem
Boğulacağım bir gün zaten, gülerken bir gün gideceğim diye çok korkuyorum.
mini verek sana ya.
ne abi?
Karı getir.
Hı.
Mini vereyim sana.
sekiz x var bu arada ha.
Oo oynayacak mı abi?
Yo. Ama isterseniz var yani.
Bir teksiz. Bende var da.
Abi öldük.
Daha, daha ölmedik kardeşim.
Abi öldük.
Sakin ol.
Öldük bu arada.
Abi bir kitim var ya. Musab kaç kit var?
Yine başladı ya. O Epin Digital nokta com kırk adet yumurta kırk bir olacak değil mi?
üç kit var. Maşallah maşallah. Bir kere maşallah.
Eyvallah eyvallah. Thank you brother.
M dört dipçiyi bulan varsa alırım. Eyvallah.
Ha.
Aa, dipçim.
Sen dipçik bulmadın mı zaten?
Ya ben dipçimi aldım yanıma. Kim çaldı?
Almamışım.
Var ya cebimde ha, dipçik almayı unuttum.
Oy, roket geldi. O bir roket. Ya Musab da benim sponsorumu kıskanıyor. Aha M dört buldum.
<laughs>
Abi diyor. Ah silah sesi ya sizden mi?
Aa, benim de sponsorum abi. Ama bir şey vermiyor bana.
Yok diyor ki abi diyor sponsorluğu kessem mi?
Bir şey atmıyor.
Çok roket atmıyor sana falan diyor. Benim aklıma girmeye çalışıyor ama ben dedim hayır.
<laughs>
Hayır dedim, öyle bir şey yok Musab'cığım.
Dedin mi?
Evet uyardım.
Ha, ne zaman?
Musab'ı uyardım ben. Geçen gün
Neyse Hakan bunları sonra konuşuruz. Hakan bunları konuşuruz. Ya M dört diye bir şey yok mu ya? Bu iki kere, üç kere de aynı kata giriyorum.
araç var burada.
İnsan bir koyar oraya.
Beyler ben gidiyorum artık. M dördü buldum çünkü.
Ben de gidiyorum.
Çok da gitmemize gerek yok aslında ama. Oo şuradan geçmedim mi?
Bir tane daha McLaren var.
Arkadaşlar
Kim var yanımda?
üç yılı test edelim mi?
Tepeden biri mi sıktı lan ben hiç? Bak saçma sapan bir şeyler duyuyorum ha.
Etmeyelim.
Yok yok abi ben McLaren lastiğini aldım.
Oğlum. Ha hain insan. Korktum ha artık diyorum. Ben mi duyuyorum acaba?
Ben alana giriş yapıyorum. Musab üç yüz elli metre.
Abi tepeyi almış olabilirler ha. O, o çıkan ekip.
Bakacağız.
dört x.
Sol üstü mü?
Aynen o tepeyi alırlar. Onlar o taraftaydı çünkü. Ya almışlardır belki. Ondan diyorum. Oraya dikkat edin. Kasıyor çünkü biraz.
Bakıyorum.
Bir şey oldu.
Yok.
Abi Kar doksan sekiz aldım ben yanıma. Vereyim sana.
Allah rızası için lütfen.
Musab kit var mı orada ya?
Bakıyorum ya hain insan yeter be.
Bir şey gözükmüyor bu tarafta.
Üç tane var. Sende hiç yok mu?
Bir tane var ya.
Tamam bir tane atayım sana. İki bende iki sende.
Ee, bende altı tane var. Ben de bir tane veririm.
Sen iki tane ver o zaman abi.
Eee.
Hepimiz susalım.
Öyle bir şey yok. Senin kaç tane kitin var?
Üç.
üç.
İki atacağım. Bende üç kalacak. Ufukta üç olacak.
Tamam bir ver işte. dört kalsın.
Adalet.
Niye?
Bende beş kalsın diye. O diyor.
Niye sen de beş kalsın? Kit mi basacaksın?
<laughs> La beş kiti mi basacağım?
Ne bileyim.
<laughs>
Abi kitleri alayım eyvallah.
Abi.
Mustafa abi.
Ölseydin ki.
Ge- Demek ki ay üç level çanta şu an mı geliyorsun ama ya?
Az önce ben de buldum. Çok sevindim. Allah'ım çok mutluyum.
üç kask var burada.
Yeter be.
Bir sürü beş elli altı verin bana.
Oo dibimdeymiş lan. Ne istiyorsun lan?
Musab ver ver.
Ersin abi de altı tane var. iki tane versin işte. dört tane olacak o.
Yok bir tane.
Abi niye dört?
Hayır bir tane ver.
üç tane var. Niye iki tane kalsın bende ya? Zaten buggy'mi de
Bende de beş var.
Ee,
almışlar.
Ben de vereyim abi gel.
heh, al bıraktım ben Ufuk.
Allah buggy'mi de almışlar zaten.
Şunu da al abi.
Allah haksızlık yapılıyor ama göz yumacağım.
Tamam hiç mermini çekme dur.
<laughs>
Hain sen.
A beş elli altı en sevdiğim.
Bir tane kit bırak hain sen.
Unutulmuşum. Al abi kit.
Aa birini, birinize buggy buldum ha.
Oğlum mermilerimi dızlama hain.
Benim bug'im var. Hain insan. Onu mu gördün acaba?
<laughs> Yok abi burada bir tane daha buggy var. Yakıtı full.
Yakıtı full.
Oo altı x mi? Oo neyse.
Al abi.
Neyse bırakayım.
Evet kullan kullan. Bende üç var. Ekonomiye kattın ya.
Gel gel burada abi burada. Ersin abi.
Geliyorum. Benim buggy'den bahsediyorsun herhalde.
Tamam şuna bir desen yapsaydın.
He, onu, onu aldım da dedim bir dızlayayım. Baktım önüme bir tane buggy çıktı. Dur yapma dedi.
Yakıtı mı azalttın? Yakıtımı azalttın bildiğin.
Yok abi. Yok yok.
Benim buggy sende mi şu an?
Sen de aynen yani yolda yolda.
Oo buggy burada abi alıyorum sıkıntı yok.
Abi artık dızlamaya mı başlıyoruz ya?
Tabii. Yakıt yok mu ya? Ersin abi o yakıt bas.
Bende bir tane var da. Zor günleri tutuyorum.
Yok yok sen onu kullanma bak. Hadi gidelim abi. Ersin abi.
Nerede buggy? Ha.
O bir tane daha buggy ha.
Burada abi solda.
Bir tane daha buggy.
Nerede o buggy?
Yakıtı full değil mi onun?
Aa seninki o abi.
Ha gördüm aldım onu.
Senin buggy'in ya. Oradaki senin buggy.
Bakacağım yakıtına.
Al bak. Oy bu full. Ufuk yarım olanını al, yakıtını bas kardeşim sonra gel.
Beyler geçseniz hemen benim kısmına. Hızlıca. Acil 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 acil.
Bandit'teyiz zaten.
Ben de de biraz daha ortala. Şu krater var ya, kratere doğru git de.
Abi çukura girmeyelim. Yine o çukura sokma da.
Yok çukura girmeyeceğiz de.
Kraker mi?
Krater.
Çubuk mu?
Çıbık. Doğru söyle ya kelimeleri.
Çubuk tabii. Kim demiş?
Evi niye almıyorsunuz? Sağ taraftaki.
Bizde kapalı alan.
Evi alın diye ben burayı alacağım.
Veox, e, Veox diyorum, O P. Hadi. Veox'un hala
Şu an küstü.
<laughs> Alaka.
e,
Ama hayır.
Niye öyle bir şey yaptın?
dişiyle ilgili sıkıntı var.
Şimdi Talha küsecek. Ay.
Konuşamıyor. Hava girmemesi lazım.
<laughs> Ulan onu da
Tamam.
O P geçsene.
söyleyemedik.
Sen de orayı al kardeşim.
Lan araç.
Nereye abi? Musa oynuyor mu?
Ha.
İşaretledim. Yok işaretledim bak şurası. Kontrollerimizi sağlayalım burada.
Abi ne yaptınız şimdi? Ben bu alttaki evi alıyorum.
Hangi evi ya? Ne alakası var? Hayır hayır oraya gitme.
Bence alan buraya niye verdi sıkıntı?
Ya Musab. Aa geldiler geldiler. Burada burada burada.
Siz hangi evi diyorsunuz anlamadım.
Bu evlerde adamlar.
Geldiler.
Abi bizim ev mi aldın?
Hadi bakalım.
E S bir tane adam
Üstlerine çıkıyor.
Ya orayı alacaktınız işte. O ev. <laughs> Ulan ben de diyorum o evi alacaksın herhalde.
Abi bizimkiler aldı diye arabamızı.
La yok. Onu alman gerekiyordu senin. Alt ev ne alaka? Seni görmüyoruz ki. Hayatta supportlayamayız.
Hayır, iki iki yaparız diye ya. Ben bizimkiler aldı diye şey yaptım, buraya geçtim.
Ufuk orası senin hakkında ha. Kardeş. Hatta Musab'ın hakkıydı.
Bu arada bunlar beni biliyor mu bilmiyorum ama abi şu an çok rahat bütün araçları alabiliyorum. Hepsini.
Al gitsin ya. Bana ateş ettiler.
Ama infomu bilmiyor olabilirler.
Ha.
Tepelerindeyim.
Abi tepede mi duracağız? Çok acık ha.
Ya durum ya işte bu yüzden açık kaldı kardeşim. Hani o evi almıyorsunuz. Hain insanlar.
Kaç kişi abi kafa attı? Evet.
dört.
dört dört.
Yoksa normalde şöyle yarım daire alacaktık burayı. Şimdi
Ben kill, kill çekeceğim bir tane. Birazdan araç çek, çekerler bak.
bizi çekmesinler de. Ben şimdi evi de alamam.
O aracı çekmeleri lazım.
Opi nerede? Opi hala orada mı? Opi aracın var mı senin?
var abi.
Abi niye
Ufuk'a sal orayı, gel yanıma.
Ne abi?
Ufuk sen orada kal.
Ne taraftan durayım abi?
Opi buraya gelsin.
Buggy, buggy'e gitsin.
Gir, gir çukura. Çukurdan gel. Aracını almasınlar da.
Buggy ile gitsin. Buggy alsaydı. O araç
Acil gelmen lazım artık.
Geliyorum abi.
Bana çok mermi lazım. Aşırı mermi lazım.
Bu niye sat?
beş elli aldım abi.
Aynen ama şu an değil. Birazdan.
Biliyorum ya.
Birazdan buraya bir sürü rotate gerçekleşecek.
Alan verdi abi.
Hadi gidelim. Gidelim gidelim.
Abi ben sen beş elli altı bırakayım bu arada.
Devam etsen, alana doğru devam etsen. Boş ver boş ver beni. O araçları alsana Musab. Adamların araçlarını. Oradan bir şey çekemeyiz.
Ay kar doksan sekiz ne ya?
Tamam o zaman boş ver kardeşim. <laughs>
Ben çektim bütün lastiklerini.
Tamam hadi gidiyoruz beyler. Let's go.
Araç yok şu an.
Ee, Musab şeye doğru gelirsin. Ufuk'a doğru gelirsin. Öyle geçersin.
Benim, benim rotate'im çok rahat abi. Sorun yok. Geliyorum.
Ben o ekibi bekleyeceğim. Alan dışı mı onlar?
Alan dışı.
Abi buralar da güzel. Tam ortalayacağız mı?
Oğlum bu araçlar ne?
Bizde mi?
Aa arkamda araç var.
O dediğim ev alanda bak ha. Burada, burası. Ne diyor?
Beyler tepede adam.
Abi burası alan.
Yok. Bu adamları tutmamız gerekiyor artık. Oy korktum.
Hangisini abi? Çok ekip gelir bak, arada kalma.
Benim olduğum, benim olduğum tepe. Headshot dedi. İşarette bak, işarette. Çukuru koru, çukuru koru ya. Çukuru korumamız lazım beyler.
Çukur evimiz.
Koruyacağız burayı. Ben bir tık daha öne geçeceğim adamların tarafına.
Şuraya bir Opi gelsene. İşaretledim Opi yerini. Buranın ikinci katı yok mu?
Geliyorum abi.
Lan buna saçma ev. Kim inşa etti burayı?
Ay.
Abi bana doğru çıkacaklar.
Buraya git şeye.
Ben ben kendimi göstermeyeceğim. Çatıya çıkmaya çalışıyorum.
Abi ne tarafa geleyim abi ben?
Bitireyim mi?
Bir dakika. Ee, Opi.
Musab arkan ne lan?
Opi e, şurada dursana.
Burası boş.
İkinci katında. İşaretledim bak.
Beyler oraya ekip mi kafa attı? Aa arkama ekip geldi.
Burada ekip var. Birazdan kafa atacak.
Arkama ekip geldi.
Tamam sen içeri gir hemen. Çukura atla.
<clears throat> Ben de geleyim.
Yani onları engelleyebiliyorsan o da olur. Süper.
Bana açı yok Musab ya.
Şu tepedeler ona göre. Alan dışındalar, içeri girmeye çalışabilirler.
Abi ben sıkıştım, altımı aldılar. Ya burayı alacaktım.
Benim aracım yok.
Ben G G.
Musab geliyor.
Opi gelsene. Opi gel. Musab canını bas bakayım.
Bomba çok fazla iyidir buraya.
Opi gel, Opi gel.
Ben kulübeyi mi aldım Musab?
Info ver bize. Musab geldik.
Arka ne oldu abi?
Burayı alayım mı?
Oo, sol sol.
Arka var, arka alan. Adamlar çukurda bak.
E, ona iki tane vurdum abi de. Ben safe'im bu arada ama.
Baygın.
Nerede adam?
Alan dışı.
Bir tanesini indirdim. Alan dışı vurdum.
Öl, öldü öldü öldü.
Bekle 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 bekle.
Öldü abi orası.
Bir Musab'a bakacağım, geleceğim sana hemen.
Ben çıkabiliyorum şu an. Çıkayım mı?
Ay bayıltırdım da. Neyse.
Burası ne oldu? Arka.
Yok arka öldü.
Ayna atıyor bak şu evde. Karşıda.
Ufuk bir önüne geçebiliyor musun evlere? Soldaki.
Bunlar aşağıya geçmiş abi.
Geçebilirim abi. Boş diyorsun orası.
Ufuk alttaki taşlı ev boş ha.
Orası boş.
Geçme.
Bak.
Geçmeye çalışıyorlar.
Bir baygınları var. Bir baygınları var.
Oraya geçecek abi. Ona oynayalım bence. O tek başına. Bunlar baygın kaldırırken
Bu iki ha. Bunlar iki galiba.
Eve kafa gelmiş. Evde adam var.
Ay ona alaka ya.
Can yok lan.
Beyazda şurada.
Öleceğim bir kere.
Ben gittim. Beni boş verin.
Yukarıda adam mı var?
Yok yukarıda değil. Karşıda beyazda.
Abi seni kaldırma şansımız var mı?
Yok sıfır sıfır. Sis lazım bana. O da şey yani. Yok yani. Şans yok şu an. Adam öldürdü beni.
Beyler şu adamı oynasak mı?
Benim olduğum tepe var ya, öldüğüm yer. Oraya ekip geldi ama.
İki.
Aynen. Ya ekip derken bir araç geldi.
Şu arkamız.
O bayılttığım kişilerden birisidir.
Musab. Beyaza ne dersin? Alan içindeyim ya.
Gelecek kanki şuradan. Takla attı adam. Arkadaşına kafaya gelecek. Geliyor Ufuk. Şunu bir beraber tarayalım da.
Alana girmediniz mi? Alana girsene.
Alandayız
Alan dışıyız biz bu
Opi.
alandayız.
arada.
Opi e, alana gitmeniz lazım. Sislemediniz ha. Biraz sislemeniz lazım.
Bu da baygın.
Tamam o, oynayın da alana alın. Alana girin. Soldan soldan
Burası alan.
Şu öndeki evi,
soldan.
Burası alan.
öndeki evi, öndeki evi.
Aynen.
Kafalasanıza kanki. Ya Opi şu buggy'nin arkasına binme gülüm ya.
Kaç yok ya abi.
Tamam git Ufuk'un yanına git. Ben de birlikte gel.
Harbi Opi niye yapışıyorsun adama lan?
Bekle.
<laughs> Girsene sen alana. Bas canını.
Öldü öldü. Öldü.
Öldü mü?
Karşı öldü.
Tamam. Al hemen. Ee, bir oradan geçmez.
Aynı sana arkada yatıyor ölmesin bekle.
Oradan geçmez. Ee, sollu.
Düşeceğim öyle var ya.
Gir hemen, gir hemen, gir hemen.
Karşı niye biniyorsun?
Sargı bassana.
Hain sen.
Nerede
Sargı bas.
Bırak gel.
baydı?
Sargı yok yok.
Tamam dur burada.
Öldü adam.
Dur bir canını bassın. Neyse.
Nerede infos?
Orta, ortaya bir araç yollamanız lazım ha. Ufuk. Ufuk e, beni dinlesene.
Tamam.
Canını bas.
Dinliyorum.
Bas canını.
Sağ tepemiz dolu.
Bak bakayım tepe. Aynen. Ev size doğru ufaktan bir çıkmaya çalışabilir.
Beyler McLaren çektiler.
Boost'unu da bassana bir. Ortaya geçmeniz gerekecek bir tık.
Şu McLaren'ları alalım da.
Ufuk şimdi e, bak sol seni görmeyecek, tamam mı? Şuradaki tepeyi görüyor musun? Bak sol birazcık. Biraz daha sol.
Tamam abi.
Yok o değil.
Al.
Hemen solu. Hemen solu.
Gülüm şu buggy'yi çeksene Opi.
Yok. Hemen onun solu. <laughs> O işaretinin hemen solu.
Tamam.
Değil mi?
Heh, aynen. Aracı sağa doğru bırak.
Nerede bu abi?
Sağ tepe seni vurmasın, tamam mı? Musab orayı... Aynen bak. Musab'ı tarayan kısım var ya, oraya doğru kavrını koy. Koy yat hemen. Yat yat yat.
Ben yaptım kaldım.
Yat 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 yat. Sisini at. At sisini. Süpersiniz. Tamam atma daha atma.
Kitim yok beyler.
Atma atma. Ufuk şu alan dışından geleni al.
Abi cover'ımız var. Geliyor.
Ufuk alan dışından geleni al. Beyler geliyor. Ufuk e...
Öldü bu. Öldü öldü sağımızda.
Beyler alan dışı var. Sol taraf Mus e, Ufuk'un. <clears throat> Sağ taraf öldüyse sağ sizde artık. E, sol gelecek ama. Bir görmeye çalış Ufuk. Bakayım nerede onlar? Oy çok iyi.
Bayıldı sol bayıldı.
Sesiniz, sesiniz.
Ufuk soldan açıl.
Bomba geldi.
Soldan o zaman açılacaksın. Onu göreceksin. Soldan açıl biraz. Heh, aynen süper. Aa, adam orada, adam orada. Tara tara tara. Aramaya devam et. Çok iyi. Bekle. Bombanı al. Bombanı çek.
Bomba yok abi. Kalmadı.
Tamam canını bas.
Tutuyorum.
Canını bas o zaman. Tamam çık bir bak. Çık bir bak da adam varsa vur.
Vurdular galiba. Duman çıkıyor ama.
Tamam alana git, alana git.
Baygını, baygın almış olabilir belki.
yirmi üç saniye. yirmi üç saniye.
Bay, evet baygın almış. Baygın almış.
Ufuk, de, e, Ufuk demin patlattığınız araç var ya, orası alan herhalde değil mi?
Bilmiyorum ki bakayım.
Abi.
Ufuk nereye gidiyor?
Dönmüyor ki. İki teker dönüyor.
Tekeri gitmiş, tekeri gitmiş. Hiç deneme Ufuk, Ufuk deneme, Ufuk deneme. Alana, canını bas, alana git çabuk. İki kişi kaldı beyler, hadi. Son iki.
Soldaki öldü mü?
Nerede?
Baygın verme.
Soldaki.
Aa, solu görmeye çalışsana Ufuk. Ufuk solu gör.
Canı
Ufuk solu gör. Alan dışı, alan dışı Ufuk.
böyle beni kaldı.
Alan dışı vur onu. Bir kaldı.
Bayıldı.
Tam bir kaldı. Sağ, sağda yatıyor olabilir mi?
Ay Ufuk alana giremeyecek. Ufuk alana giremeyecek.
Sağ koşuyor koşuyor gördüm. Koşuyor gördün mü?
Görmedi o. Ha gördüm.
Ya gitmiyor ya. Sen de bura.
Helal.
Evet.
Sorun yok, sorun yok. Ufuk o son hareket e, e, tehlikeliydi kardeş.
Öldü mü?
Öyle niye aracı oradan çıkardın?
Abi tekerleri almışlar ya iki.
Yok oradan da gitmene gerek yoktu. Sağ tarafın dolu çünkü. Neyse. Elinize sağlık beyler. Ee, yine killer çalınmış. Sıkıntı yok.
<laughs> Ee, sekiz yüz yetmiş beş.
Yine mi on bir kill? Ya ne oluyor bu on bir kill'de ya?
Abi kill almıyorsun ki o yüzden.
Ha tamam o zaman.
<laughs>
Bir tane çalıntı var.
Bana ne dedi duydunuz arkadaşlar.
Ne dedi?
Demin killimi çalan arkadaş konuşuyor.
Ne dedi?
Neyse bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum.
Ne dedi? Ne dedi?
İçime